Meftun Oyuncu ekranlarına Ark Survivor'ın yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Uzun bir uğraşlardan sonra oyun dosyalarının bütünlüğünü doğruladım. Oyun dosyaları bozuldu bilmem ne. Bir aksiliktir. Aldı başını gidiyor hocam. Çözemedim ben olayı. Neyse şükür düzelttim. İnşallah sorunsuz bir şekilde gelecek size bu video. Gelemese de canımız sağ olsun. Yine uğraşacağız. Zaten gelemese de siz göremeyeceksiniz. Bu konuştuğumu da duyamayacaksınız hocam. Şimdi Aberration Map'indeyiz. Rehber tadında bir video. Şimdi dostlar şöyle bir şey var. Kısa ve öz. Hemen şuradan bir Superman moduna geçebilir miyim? Bir uçalım. Dostlar Aberration Map'teyim. Başka bir video hazırlayacaktım. Ama aklıma gelmişken bunu halledeyim dedim. Şimdi ben de biliyorsunuz böyle baktığım zaman vahşi, wild dinolara böyle sekiz level görünmüyor. Eskiden vardı ilk arka başladığımda. Ya da işte bakıyorum şöyle dişi ablam Diplo on iki level. Gel hocam mesela orada ne var? Bir şey yok. Şöyle gelelim Spino'ya. Spino ablamız elli altı level. yirmi sekiz level. sekiz level. Bu ne lan? Böyle dinozor leveli mi olur hocam? Bu ne? kırk level. Tamam bu düzgün. Başka ne var? Baba oradan da yaldır yaldır koşuyorlar. Hocam ne yapıyorsunuz? kırk dört level. Malatya Spor. Yani böyle böyle level mi olur diye demişsinizdir. Ama muhtemelen bu videoyu bakın iki level gördünüz mü hocam? iki level dinozor mu olur lan? Official serverlarda böyle bir şey yok. Bu arada bu benim yeni mech'im. Çözmeye çalışıyorum. Bunu kreatif modda aldım ama daha sonra kullanamadım. Bunun haricinde tabii ki bizim baba mech'imize biniyorum. Şimdi dostlar iki level dinozor mu olur? Yabancı. Ben nasıl normal dinozor tame'leyeceğim kardeşim? Deyip kendi kendinize düşünmüşsünüzdür. Evet bunun çözümü var. Ben bu sorunu çözmüştüm dostlar. Ama sırf siz de bu sorunu ortadan kaldırın diye ben oyun dosyalarıyla boğuştum. Hata verdi oyun bilmem ne oldu. İnşallah bu sorunsuz bir şekilde iki dakika oldu. Kısa bir video olacak inşallah. Umuyorum, inanıyorum. Burası benim mabet. Bir adet Shireburn'üm. Keçim, namı diğer keçim. Yan bak, yak bakayım ışıkları. Yan bakayım. Heh. Me. Böyle Aberration map'inde olmazsa olmaz ışığımız. Hocam dur bakayım, fatura fazla gelmesin, gel. Alo ışığı kapa. Lan deprem. Bir dakika dur. Heh, seviyorsun böyle sönüyor hocam. Şimdi arkadaşlar. Official serverlarda biliyorsunuz. Yani bilenleriniz biliyordur. Ya da bir seferde olsa girip denk gelmişsiniz. Maksimum dinozor leveli yüz ellidir vahşi hayvanlarda. Evcil hayvanlarda ise evcil dinolarda maksimum dinozor leveli dört yüz ellidir. Hatta dört yüz elli leveli mesela örneğin ben şunu kreatif modda aldım. Hatta dört yüz seksen aldım, beş yüz level. Bunun dört yüz elli level olduğunu varsayalım. Ben bununla işte Aberration map'inden çıktığımda Island'a, adaya, Island'a, raid'e gidiyoruz. Bunu da aldım yanıma. Bu hayvan dört yüz elli levelse ben bunu o bir server'a götür, hani Cryo'ya, Pocket Open'a aldığım zaman Cryo'ya Pocket Open'ı aldığım zaman öbür serverda gitti. Bir çıkarttım, hop hayvan çıkmıyor hocam. Atıyorum atıyorum çıkmıyor Pocket Open'dan. Çıkmıyor çünkü dört yüz elli level sınır olduğundan dolayı o hayvan hiç oluyor gidiyor. Ama hayvan dört yüz kırk dokuz levelde kalır. Level atlasa dahi vermezseniz başka server'a gidip çıkartabilirsiniz. dört yüz elli level yaptığınızda yani o bir level almıştır. Verdiniz, hapı yuttunuz hocam. Çıkmıyor. Şimdi e, konumuz aslında o değil de onu da arada kaynatayım dedim. Sınır dört yüz elli evcilleştirilmiş hayvanlarda ki başka bir upgrade gelmemişse ki gelmemiştir. Mesela şu hayvan dört yüz elli, o da kaybolabilir. Evcil olmayan dinolarda, vahşi dinolarda yüz elli level. Ama ne oluyor hocam? yüz elli leveli bir türlü bulamıyoruz biz. Nasıl yapacağız bunu? Yani kırk dört level çıkıyor, iki level çıkıyor, işte dört level, sekiz level niye çıkıyor? Aslında normal şartlarda official serverlarda vahşi dinolar beş level, on level, on beş level, yirmi level, yüz elli levele kadar böyle gider. Hani iki level, üç level, işte sekiz level, yedi level, altı level böyle olmaz. Ama yerel sunucu olduğumuzda, hani yerel sunucu kuruyoruz arkadaşlarımızla böyle official çıtır tadında böyle oyun oynamaya çalışıyoruz. Hani lan server tüken benim olsun, oynayalım. Oyundan zevkimizi aldıktan sonra tükenı kapatalım gidelim. Hani official yapamıyoruz. Hani işimiz gücümüz var. İşe gidenler, okullar, dersi olan oluyor vesaire. İşte e, biliyorsunuz bu şeyde diğer e, P V P oyunlarda mesela Rust'tan örnek vereyim. Rust'ta işte mağaralarda eskiden uykusuz gecelerimizi biliyoruz arkadaşımla. Mesela öyle böyle hafta sonları sabahlıyorduk hocam. Yani sabahlıyorduk kastım geç saatlere kadar da böyle yeni girmişiz oyuna, bilmiyoruz çok eskiden. Ne bekliyorsun hocam ya? Öyle oyun mu oynanır mesela? Ark'ı. Çoğumuzun hani bunu genç kardeşlerimiz için demiyorum mesela evli barklı çoluğu çocuğu insan olan insanlar da oynayabiliyor. Çocuk dinozorları tanısın ya, babası, anası ya da babası her neyse gösteriyor ebeveynleri. Dinozorları tanıyoruz. İşte şunun Rock Drake olduğunu, ne bileyim şu Mac'i geç hocam, o Mac biraz teknolojik olarak biraz daha farklı bir boyut orası. Mesela Raptorlar. Şöyle yapalım. Merhabalar. Ne yapıyorsunuz kızlar? Mesela Raptor'u. Hani çocuğu olan ve ebeveyn bu oyunu oynuyorsa sırf belki çocuğu için bile oynayabiliyordur. Ha, o yüzden lokal oynuyordur. Adam anlamaz P V P'sinden, savaşından. Çocuğunu eylemek için hocam. Öyle bir şeyler yapıyordur. Almıştır oyunun paketlerini ya da tüm paketlerini her neyse. Bir şekilde çocuğunu eğiliyordur. Çocuğun hoşuna gidiyordur. Çocuğuna izletiyordur. Hepimiz öyle değil miyiz? Başka bir yayıncıyı açıyoruz mesela ya da YouTube'dan bir video görüyoruz. İzliyoruz. Neyse konuyu fazla dağıtmayayım dostlar ben. Şimdi bugün şu sekiz level, beş level hayvan olayını ortadan kaldıracağız. Nasıl kaldıracağız? Ee, kodları var. Ben bu kodu oyunun dosyalarına müdahale ederek, ben buradan müdahale edeceğim. Siz de izleyerek oyun dosyalarına, bu videoyu izleyerek oyun dosyalarına müdahale edebilirsiniz. Bilen insanlar var mıdır? Belki vardır. Türkiye'de çok bulamadım. Ee, yabancı sunucularda yani e, bizim dilimizde olmayan YouTube kanallarında olsun, ne bileyim işte Arkpedia'nın kendi sitesinde olsun, en azından bilmeyen kardeşlerim için biraz daha hakim olduğumdan dolayı oyuna.
Bunları göstereceğim size. Artık normal official sunuculardaki gibi vahşi dinolarımız beş level, on beş level, yirmi level olacak. yüz elli levele kadar çıkacak. Böyle fıstık gibi bulacağız dinozoru, tame'leyeceğiz hocam. Böyle base'imizin içine atacağız. O zaman hiç zaman kaybetmeyelim. Kaç dakika oldu? altı dakika, yedi dakika oldu hocam benim gevezelikle birlikte. Hemen direkt masa üstümüze geçelim. Oradan oyun dosyalarına müdahale edeceğiz. Hadi bakalım. Evet dostlar, masa üstümüze geldik. Şimdi burada oyunun hem Epic sürümü var hem de Steam sürümü var. Epic sürümünden de Steam sürümünden de aslında hemen hemen uygulayacağımız uygulama aynı. Yani aynı şeyleri uygulayacağımız için çok bir problem yaşamayacağız. Ama Epic tarafından oyuna sahip olan kardeşlerim için Epic'in üzerine, yani Epic Launcher'ın üzerine girip sağ klik yapıyoruz. Dosya konumunu aç diyoruz. Burada bize Epic Launcher karşılıyor. Bakın burada hiçbir şey yok gördüğünüz üzere. Üst tarafta benim yerel disk D'de oyun kurulu. Yani şey düzeltiyorum, Epic kurulu. Doğal olarak oyunlar da kurulu. Hemen onun yanında Epic Games var. Sizde C olabilir, D olabilir. Artık siz nasıl ayarlamışsınız öyledir. Hemen yanındaki Epic Games'e tıklıyoruz. Bakın burada gördüğünüz Alien Isolation'da kontrol yüklü bende. Bunların ikisi burada. Ark olsaydı Ark yüklü olacaktı. Ark ama yok. Şimdi bunu kapatıyoruz. Çünkü ben Steam sürümüne sahibim Ark'ın. Steam üzerinden sağ klik yapıyorum. Dosya konumunu aç diyorum. Aynısını Epic'teki kardeşlerim de, yani Epic'ten sahip olanlar oyuna. Aynısını buradan da benim yaptıklarımın aynısını yaparlarsa problem yaşamadan Epic tarafından da vahşi dinozor levellerini ayarlayabilirler. Şimdi geldik yukarıya doğru. Burada Steam Apps var. Steam Apps'e tıklıyoruz. Common'u tıklıyoruz. Ark geliyor burada. Ark'ı görüyoruz. Ark'ı tıklıyoruz. Epic'teki kardeşlerim de zaten demin Alien Isolation ile kontrolünü gördük ya, orada Ark da vardı. Onun içerisine girdiler. Ark'ı tıkladığımızı varsayalım. İki platformdan da. Tıkladığımızda karşımıza böyle üç dört tane klasör, doküman vesaire çıkıyor. Burada yapmamız gereken Shooter Game, yerel kuru, hani yerel sunucu kurduk ya biz. Yerel lokalde oynuyoruz mesela. Lokalimizin save'i şu arkadaşlar. Buraya tıklıyoruz. Ondan sonra config diyoruz. Karşımıza Windows No Editor geliyor. Windows No Editor'ü de tıkladıktan sonra burada not defterleri çıkıyor arkadaşlar. Oyunun yani oyunun kodları ile ilgili not defterleri. Bize lazım olacak yer şu Game User Settings dostlar. Burayı açıyoruz. Bir sürü kod var burada. İnsanın kafası karışıyor değil mi? Hiç işimiz gücümüz yok bu kodlarla. Bizim elimizde kodumuz mecbur. Şöyle aşağı doğru kaydırıp Server Settings'i bulacağız dostlar. Aşağı doğru kaydırıp bakın. Şu değil. Sezon Settings değil. Şurada Server Settings yazıyor. Burada Server Settings yazıyor. Şimdi yapıştıracağımız kod hemen masa üstünde yedeği var. Hemen şu metin belgesini açıyorum. Override Official Difficulty, yani Difficulty yazıyor bunda. Override Official Difficulty sonunda ee, beş nokta sıfır yazmış. Bu bir kod zaten, bu şeyde Arkpedia'da bunu komple böyle bulabiliyorsunuz. Ama ben işinizi kolaylaştırmak açısından bunu videonun açıklama kısmına atacağım. Bilmeyen kardeşlerim de bu videonun açıklama kısmından kodları uygulayıp videoyu da izledikten sonra sorunsuz bir şekilde vahşi dino levellerini düzeltebilirler. Şimdi bu bizim hemen cebimizde kalsın. Dostlar, tekrar geldik Game User Settings'e. Burada oyunun olduğu yer. Bakın şurada mesela şöyle boşluk yapayım. Rakam yazabiliyorum buralara. Ama bunu sileceğiz. Bununla işimiz yok. Amacımız şu an klavyeyle hazır bir şey yapabiliriz. Klavyenin orta shift tuşuyla Enter tuşuna bastığımızda satırı atlıyor. Hani burada bir boşluk altı atlamış oluyoruz. Bilmeyen kardeşlerim için sorunu çözmüş olurlar. Shift Enter bilmeyebilirler. Yani herkes her şeyi bilecek diye bir şey yok. Biz de bilmiyorduk ama araştırarak öğrenmeye çalışıyoruz. Şimdi bakın, back tuşuna bastığım zaman geri geldi. Tekrar Shift Enter yaptık. Ne yaptık? Şu difficulty offset yazıyor dostlar. Bunun üstüne elimizdeki bulunan şu kodu kopyalıyoruz. İster sağ tıklayıp yapıştır dersiniz, isterseniz kontrol V diyerek klavye üzerinden bu kodu bakın overwrite'ı buraya yapıştırabilirsiniz. Şimdi şöyle bir şey var. Bunu şuraya hemen tarayıcımızı açalım. Bakın ben de burada Ark Difficulty yazıyor. Gördünüz mü? Mesela buraya Ark Survivor, sorry. Hemen şuraya Difficulty yazdım. Bakın diff yazdığınız zaman zaten direkt Difficulty çıkıyor. Bunu seçebilir. Sizi direkt Ark Survivor'ın sitesine atıyor. Difficulty Ark, e, Ark Official Ark Survival Evolved. Bir de söyleyebilsem, hızlı hızlı söyleyince böyle oluyor. Yani aslında bulacağımız site arkfandom nokta com. Burayı tıklıyoruz dostlar. Bunu bilmeyen kardeşlerim ki İngilizcesi bilen olanlar çevirmeye gerek yok. Zaten İngilizce bilenler bunu çözecektir. Ama sayfayı sağ tıklayıp sayfa üzerinde buradan Türkçe diline çevir dediğimizde de sorunu çözmüş oluyoruz. Şimdi dostlar, buradaki anlatmak istediğim mesela vahşi bir hayvanın, vahşi bir dinonun evcilleştirmeden önce maksimumunu otuz level, kırk level, elli level yapabilirsiniz. Her tarafta otuz kırk level vahşi dino gezer. otuz bir level ya da kırk level bulamazsınız. Ya da elli level, yüz level. Ona göre ayarlayabiliyorsunuz. Çünkü burada kodları var. Ee, şöyle bir şey yapabiliyorsunuz. Hemen ben şunu tekrar İngilizce çevirmek istiyorum. Buradan o hani vereceğim kodla da birlikte kodun değerlerini düşürerek mesela şurada beş nokta sıfır yazıyor ya. Mesela bunu direkt şöyle on yaptığımız zaman dostlar yüz elli level çıkacak hayvan, maksimum yüz elli level çıkacak vahşi dino bir anda üç yüz level olabiliyor. iki yüz yetmiş, iki yüz seksen ben karşılaştım oyunda. üç yüzü bulabiliyorsunuz ama en ideali bunun beştir. Dostlar beş idealdir. Kaydetmeye gerek yok, zaten aynısı. Yani buradan istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Artısı eksisi var. Artı eksi değerleri var çünkü diyor bu kodun. Bunu buradan dediğim gibi direkt diff yazdığınız zaman difficulty yazıyor. arkfandom nokta com'da buradan da ulaşabilirsiniz. Ama zaten biz kodumuzu buraya yapıştırdığımız için bakın Difficulty Offset'in üstünde, Server Settings'in içerisinde. Difficulty'nin üstüne yapıştırdık. Bunu beş nokta sıfır yaptık. Kapat diyeceğiz. Kaydet diyecek bize. Evet, kaydet diyoruz. Komple buradan çıktıktan sonra direkt oyunumuza geçiyoruz dostlar. Evet arkadaşlar. Şimdi oyunumuza döndük. Şimdi tekrar şuradan hemen F L'ye yapalım. Yine Superman moduna takılalım. Dürbünü elimize alıyoruz. Bakıyoruz. E yine sekiz level hocam. Oyun dosyalarını değiştirdik. Yine sekiz level. on iki level. Tabii yapmamız gereken son bir şey vardı. Az önce ondan bahsetmiştim. Sevgili Snow Owl'um. Aberration'da Snow Owl'un ne işi var? Dododex'ten indirdim hayvanları hillemek için. Çünkü başka bir videomuz daha var. Şimdi arkadaşlar sekiz level üç level hala devam ediyor. Yapmamız gereken şey serverdaki bütün dinozorları serverdan silmek. Onun için hemen buradan Tab tuşuna basıyoruz klavyedeki, bakın. Tab tuşuna basıyoruz. Destroy. Şöyle ufak harfle yazalım hatta. Destroy bitişik bir şekilde Wild Dinos. Yani Dinos. Bakın burada Destroy Wild Dinos yazdıktan sonra Enter'a basıyoruz. Şimdi bütün dinolar yok oldular hocam. Bakın hiçbiri yok. Timsah buradaydı az önce. O da yok. Spino yok. Diplo yok. Hepsi yok oldu. Ne yaptık? Serverdaki hayvanlara reset atmış olduk dostlar. Bu reseti neden atmış olduk? Çünkü biz hayvanların levellerini yeniden güncellediğimiz için bu eski levelli, iki levelli, üç levelli, sekiz levelli, yedi level dinozorların hepsi yok oldu. Yeniden spawn olacak dinolar şöyle bakarsak bakın yirmi beş level. yirmi beş, elli, yetmiş beş, yüz böyle devam edecek. Şuradan bir gammayı yükseltelim. Evet, aydınlık olsun. Hemen karkinomuz göründü. yirmi beş level. Map'i biraz gezeceğiz. O hayvanlar yavaş yavaş spawn olmaya başlayacaklar. Map'lerin belirli noktalarında. Mesela Spino'muz. Bakın on beş level. on beş level ya on altıyı on yedi level çıkardı. Artık böyle on altı, on yedi level, üç level, beş level çıkmayacak hocam. beş level çıkacak. dört level çıkmayacak. üç level çıkmayacak. iki level çıkmayacak. Mesela Trikemiz bakın beş level. Bakın on beş level. Levellerimizi de böyle düzeltmiş olduk. Balık var mı bu arada? Balıkları görmek istiyorum. Evet. Bakın kırk beş level. Şurada ne var? Görmesi zor. Bakın. Dürbünde bir görebilirsek. Evet, bu da beş level. Düzeldi.
Artık beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, yüz elliye kadar böyle devam edecek hayvan levellerimiz var. Öyle artık üç, beş, yedi level, yani üç level, iki level, bir level olmayacak. Bu yaptıklarımızı harf, yani yaptıklarımı harfiyen uygularsanız arkadaşlar sorunu ortadan kaldırıyoruz. Dediğim gibi oyun dosyalarına giriyoruz. Bu videonun açıklama kısmında da vermiş olacağım linkten o linki alıp oyunun dosyalarına girip Game User Settings'ten, Server Settings'ten hemen o default'in üstüne kopyala yapıştır yapıyoruz. Yani oraya yapıştırıyoruz o kodu. Daha sonra oyuna girdikten sonra da şunu Destroy Wild Dinos yazdıktan sonra bütün eski o kötü levelli dinolar yok olacak. Yerine düzgün levelli beş levelden başlayıp yüz elli levele kadar çıkacak yeni dinolarımız olacak. Umarım sağlıklı video olmuştur. Kısa çekmeye çalıştım. Malum tam çenem düşüyor hocam. Hani özür dileyerek affınıza sığınıyorum. Malı anlatır gibi anlatıyorum hocam. Ama daha iyi olsun, ha, daha detaylı olsun. Ben biraz detaycı bir insan olduğum için kafamızda yer etsin. Bunları uygulayalım. Temiz bir video olsun. Herkese ulaşabilsin. Bilgi paylaştık da güzeldir. Ben de kendim tecrübe edindiğimde gerek official tarafında gerek Ark'ta araştırmalar yaptığımda karşıma çıkan böyle sorunları çözmüş oluyoruz. Başka bir sorunuz olursa, hani ne bileyim e, kafanızın takıldığı oyunla ilgili başka bir şey olursa yorumlarda belirtirsiniz. Umarım videoyu beğenirsiniz. Beğenin, yorum atın dostlar. Bir şeyler yazın. Ben gerek e, YouTube tarafından cevap vermeye çalışırım. Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Videonun açıklama kısmında Discord sunucumuz var. Buradan gelin bana gerek sesli olarak ya da işte yazılı olarak yardımcı olmaya çalışabilirim. E, canlı yayınlarımız var. Twitch T V slash meftun oyuncu diye buraya da gelebilirsiniz. Ark yayını yapıyor muyuz? Şu an için P V P ile alakalı yok. Başka oyunlarımız var ama ilerleyen tarihlerde olabilir. Bununla ilgili ufak da olsa bir çalışmam var. Yok değil. Devam ki. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki Ark'ın bilgilendirici tutorial tadında ya da rehber tadında diyelim videosunda görüşmek üzere. Çünkü bu mekanı ben hazırladım. Daha başka videoda gelecek. Görüşmek üzere. Esen kalın.